Film hayırlı olsun.
Eyvallah.
Önce önden fragmana bakalım mı?
Bir bakalım ya.
Bakalım.
Ben de ilk kez izleyeceğim.
Sen fragmanı yükle.
Evet.
Tamam. Baş belası fragmanı geliyor alkışlarınızla. Buyurun arkadaşlar.
Her kadın gibi uzun yıllar bir gelinliğin hayalini kurdum. Beklediğim gün yaklaştı. Artık daha sakin olup mutluluğun tadını çıkarmalıyım.
Bu yolculuk ikimize de iyi gelecek.
Ya hasta mısın sen? İndirsene beni aşağı.
Bir dakika, ben önce bir selfie yapayım. Biraz güler miyiz?
Hapis Bey saçmalamayın memur bey. Benim yarın düğünüm var ya.
Tutuklayın bizi.
Bir yanlış anlaşılma var.
Alma dedim çantamı dedim, ben kendim taşırım. Tut bakayım çantamı. Uçtu uçtu kaçtı uçak. Seviyor beni.
Seninle şuradan şuraya tek adım atmam. Baş belası. <laughs> Baş belası. <laughs> Yanıyoruz. Baş belası.
Evet Selen, senden başlayalım. Nedir filmin konusu, hikayesi, konu? Ne yapıyorsun filmde?
Güzel, sempatik bir Ege komedisi. Ben evlenmek üzere bir genç kızım ve bir olay esnasında bir şekilde yollarımız kesişiyor bu baş belasıyla ve evet, kesişiyor.
Kaşısıyor. <laughs> O güzel.
Ben çarpışıyor.
Başta <laughs> kesişiyor, evet.
<laughs> Kesişiyor yollarımız ve bir şekilde hikayede zaten bunun üzerine beraber çıktığımız bir yol da başımıza gelenler.
Süper. Seninle ilgili bir bilgi var. Sen kendini ekranda sevmiyormuşsun, beğenmiyormuşsun. Çok garip tabirler kullanmışsın kendine ilgili de işte gözlerim çok küçük geliyor, bilmem ne oluyorum, bir şey.
Evet. Evet. Gıcık oluyorum kendime.
Sen sevmez mi?
<laughs> Sevmiyorum.
Hiç izleyemez misin kendini?
Ya izliyorsun tabii ki de izliyorum ama keşke gözlerim daha büyük olsaydı, daha iyi ifade etseydim hissettiğim duyguyu gibi takıntılarım var ya.
Oyunculukta göz önemli ama değil mi?
Tabii. Bak senin de ufak.
Senin harbiden gözün çok az var.
Yok ufak, yok aslında. Çok az var.
Vallahi.
Derdini anlatacak kadar.
<laughs> Bütün gözü kendine kadar ha. Şu an bana mı bakıyor falan.
Bana kadar.
Japon çizgi filmi gibi.
Ha, gülerken yok oluyor bir de.
Nasıl ya?
Evet Japon.
Bayağı var. Aa, hakikaten yok.
Çok az bak vallahi öyle her yere bakma. Şey eski şey yapma çok az.
Eski.
<laughs> Şu kadar ya. Ne görüyorsun sen o kadarla? Vallahi bak.
Bütün dünyayı çok büyük görüyorum da işte küçücük bir pencereden bakıyorum.
Aa işte güzel, ama güzel. Bu, anlamlı bir söz bu. Abi hani sen de bu hani televizyonda bir Mesut Yar olarak var olmak, hem haberci kimliğinle hem Gir Gece şovuyla hem şimdi Star TV'de yaptığın sabah programıyla oyunculuk nereden hani esti abi, ne diyorsun?
Eyvallah. Ya bu çok aslında üniversite zamanlarında oyunculuk falan vardı. Devlet Operası'nda da 2 yıl geçirmişliğimiz var.
Opera yapmışlığın da var abi, evet.
Evet, devlet. Bu çok sevdiğim bir yönetmen arkadaşımın işiydi. Ve bir gün telefon açtı bana. Dedi ki oğlunu oynatacağım.
Meğerse beni oynatmak istiyormuş. Oğlumu da şey olarak, yem olarak öne sürdü.
Kandırdı oğlanı.
Ben de oynadım demiyorum, üfledim diyorum. Yani çünkü film boyunca sürekli üflüyorum ben. Ve elimde bir saksafon, boynumda bir saksafon gerçekten.
Aa, müzisyenliği oynuyorsun.
Tabii tabii. Yo hayır, Mesut Yar'ı oynuyorum.
Yok, kendisi oynuyor.
Hayatım boyunca bir saksafonum olmadı ama üst katta trompet çalan bir şeyim var. Komşum. O kadar şeyim yani komşumla. O kadar bağlantımız var.
O kadar uzak.
Ondan esinlendim ben de. Tabii ilham alır ya birileri.
Evet.
Ondan esinlendim ve acaba nasıl olur yukarıda çalmak diye. Ben film boyunca uçuyorum ve üflüyorum.
Uçuyup <laughs> üfleme.
Abi çok güzelmiş ya. Ama senin oyunculuk yaparken çok eğlenen, hakikaten bunu böyle geldim eğleneceğim diyen bir halin var. Ben daha önce de Fox TV'de yayınlanan bir dizide de izlemiştim abi.
Ha evet şeyde, evet.
Orada da böyle hani sen çok ne güzel ya geldim eğleniyorum işte hissi veriyorsun oyunculukla ilgili.
Yani yeterince para verince eğleniyoruz.
O zaman eğleniliyor değil mi?
Evet tabii ya.
Çok şükür.
Ailece eğleniyoruz hatta ya. Çoluk çocuk falan.
Abi peki.